Kanada Göç Rehberi'nden tekrar merhabalar. İki minik videoluk bu yeni seride klasik beklenen duygulardan ziyade göçmen zihninin mikro hallerinden bahsetmek, yani biraz görünmez duygulara, düşünsel çatlaklara ve biraz da içsel monologlara yer vermek istiyorum. Hazırsak ilki kazanan kaybeden paradoksu. Zor bir dönem atlattığımızda evet güçleniyoruz ama o eski naifliğimiz de sessizce eksiliyor. Dayanıklılık kazandıkça kırılganlığımızı göstermekten uzaklaşıyoruz. Ve bazen kazanan yanımız kaybeden yanımızı gölgede bırakabiliyor. Göçmenlikte de bu paradoks oldukça tanıdık geliyor. Dışarıdan bakıldığında kazanmışızdır. Daha güvenli ülkelerde yaşarız. Yeni fırsatlara erişebiliriz. Hedeflerimize ulaşırız ve mücadele boyunca odak nettir. Belli hedeflere varmak. Peki ya hedefe vardığımızda? Örneğin artık o ülkenin vatandaşı olduğumuzda, hedeflediğimiz okuldan mezun olduğumuzda ya da hayalini ettiğimiz işe kavuştuğumuzda. İşte o anlarda içimizde görünmez bir kayıp hesabı işlemeye başlar. Ailemiz, dilimiz, aidiyetimiz, ritüellerimiz. Bazen statümüz, bazen de kimliğimiz. Bir şeyler eksilmiştir. Ama ne zaman ne kadar eksildiğini tam bilemeyiz. Belki başardık deriz. En azından herkes öyle söyler. Artık güvendesinizdir ve güvende olmak güzel bir şey olsa gerek. Ama bazen o hissizlik hali güvenin de bedeli olabiliyor. Ne sevinç ne hüzün. Sanki böyle duyguların sesi kısılmış gibi. Bessel van der Kolk buna duygusal uyuşma diyor. Bir nebze beynin kendini koruma hali. Belki de bu göçün kazandırdıklarıyla kaybettiklerinin aynı anda yaşanması halidir. Psikolojide buna ambivalans deniyormuş. Ben de yeni duydum. Yani aynı anda hem umutlu hem biraz yaslı olma hali. Bir yanımız iyi ki geldik deyip mutluluk duyarken diğer yanımız burada ait değilsin diye fısıldamaya başlar. Rollo May de şöyle demiş. Boşluk kaygının değil, anlamın doğduğu yerdir. Belki de bu hissizlik anlamın yeniden doğacağı bir boşluk yaratıyordur. Yine Viktor Frankl şöyle ifade etmiş. İnsanı ayakta tutan şey mutluluk değil anlamdır. Belki de şu anda hepimiz tam olarak o anlamın yerini arıyoruzdur. Çünkü bazen göç kazandıklarımızın değil, kaybettiklerimizin de bize kim olduğunu hatırlatmasıdır. Sahiden bu yolculuğun sonunda biz kim olduk? Gerçekten kazanan mıyız yoksa kayıplarımızla daha iyi yaşamayı mı öğrendik? Siz de bu paradoksun içinde hissediyorsanız tecrübelerinizi yorumlarda görmeyi heyecanla bekliyorum. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.